Allahü Teala vaadini yerine getirdi. Abdurrahman İbnül Faham Hazretleri kıraat alimidir. 422 miladi 1031 Desicilya'da doğdu. Tahsil için Mısır'a gitti ve burada meşhur hocalardan kıraat dersleri aldı. Daha sonra İskenderiye'ye yerleşen İbnü Faham pek çok talebe yetiştirdi. 516'da miladi 1123 İskenderiye'de vefat etti. Bir dersinde buyurdu ki Kur'an-ı Kerim'in mucize olması üç bakımdandır. Birincisi, gaybdan haber vermektedir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala, onun dinini bütün dinlere galip kılacağını vaat buyurdu. Ayeti kerimede mealen, o Allahü Teala ki, gerçi müşrikler hoş görmeseler de, İslamiyeti, bütün dinlere galip kılmak için, Resulünü sırf hidayet olan Kur'an-ı Kerim ve hak din ile gönderdi. Tevbe 33 Allahü Teala bu vaadini yerine getirdi. Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşunun ikinci yönü. Resulullah Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ümmiydi. Okuyup yazma durumu yoktu. Geçmiş ümmetlerin, kitaplarından bir şey bilmediği gibi, onlara ait haberleri, onların hayatları ile alakalı olarak da okuyarak veya başkalarının yanına gidip gelerek bir şey öğrenmemişti. Bununla birlikte öyle bir kitap getirdi ki birçok önemli meselelerden Adem'in aleyhisselam Yaratılışından peygamber olarak gönderilişine kadar olan zamandan, cennetten çıkışından, tövbe etmesinden, onun ve oğullarının durumlarından, Nuh'tan aleyhisselam, onunla kavmi arasında cereyan eden hadiselerden ve Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden aleyhimüsselam, Firavun'un ve daha başkalarının durumlarından ve akıbetlerinden bahsetti. Resulullah Efendimiz, birisinden öğrenerek, kitaplardan okuyarak veya bunları bilen birisinin yanında kalarak öğrenmemiştir. Bunları, sadece vahiy yoluyla Allahü Teala'nın bildirmesiyle biliyordu. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen, sen bundan önce, Kur'an-ı Kerim'in inmesinden önce inen kitaplardan, Hiçbir kitap okur değildin ve elinle de onu yazmazdın. Eğer okur yazar olmuş olsaydın, o vakit müşrikler. Kur'an-ı Kerim'i başkasından okuyup yazdın ve öğrendin diye elbette şüphelenirlerdi. Ankebut 48. Böylece ayetlerimizi açıklıyoruz ki suçluların yolu belli olsun. En'am 55. buyurdu. Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşunun üçüncü yönü. Kur'an-ı Kerim'in benzerini yapmanın, velatına ve fesahatine erişmenin beşerin gücünün üstünde olduğudur. Kur'an-ı Kerim'in nazmı Allahü Teala tarafındandır. Arabi kelimeler, Allahü Teala tarafından dizilmiş olarak ayetler halinde geldi. 23 Mart 2021, Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek.